Nasılsın? Büyük geceye hazır mısın? Ne kadar hoş olmuşsun.
Biz de sen gelmeyeceksin diye neredeyse gidiyorduk Narin'le ya.
Bana 9 dediler.
Dalgın sevgilim. Biz sana 8 demiştik ama.
Eyvah. İçerideki misafirleri bekletmeyelim o zaman, değil mi?
9 diyor ya, 9.
Tamam. Tamam hayatım, sakin ol. Hadi çık yukarı istersen, topla kendini biraz.
Evet, evet.
İçeride nişan var. Sen böyle bulaşık mı yıkayacaksın?
Allah! Kesin dolmadır bu. Gel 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 gel. Abla, abla yapma bak.
Sizi gidi haylazlar! Yaptınız gene yapacağınızı. Bıktım artık sizden, bıktım. Sizin başka işiniz gücünüz yok mu da hep benimle uğraşıyorsunuz? Allah'tan tek niyazım kocasız kalın inşallah. Kız kurusu olun. Kocanızı, nişanlınızı başka kadınlar alsın elinizden.
Öyle deme be teyze. Bir de onun yüzünden evde mi kalacağız şimdi?
Hadi git işine git, konuşma. Dilin de pabuç kadar. Bıktım artık sizden, bıktım. Rahat yok mu bana?
Karı lanet okumanın kitabını yazıyor ya. Gittikçe de arttırıyor işi. Böyle temennim olur ya. Kocamı kötü kadınlar alacak elimden senin yüzünden. Ama sen cadısın. Sana hiç kimse bir şey yapmaz. Ama ben kocasız kalacağım. Bu nasıl söz Şadiye?
Değerli konuklarımız, sizleri beklettik. Kusura bakmayın. Ne demişler? Geç olsun da güç olmasın ha? <laughs> Efendim, herkese bu mutlu gecemizde bizleri yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyor ve sözü Cemil Bey'e bırakıyorum. Buyurun Cemil Bey.
Teşekkür ederim. Sevgili misafirler, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Müsaadenizle nişan törenine başlamak istiyorum. Kızımız Irmak'la oğlumuz Fırat'ın nişan yüzüklerini takma görevi tarafıma verildi. Ben de sizlerin huzurunda onların...
Beni durduracağını biliyorum. Hatta bundan eminim.
Her zamanki gibi yine hayat benden bekliyor her şeyi, değil mi? Bu sefer kılımı bile kıpırdatmayacağım. O beni istiyorsa kendi adım atacak.
Fırat.
Bizim seninle çok güzel bir hayatımız olacak. Sen çok güzel ve özelsin. Çok güzel şeyler yaşayacağız seninle. Ben inanıyorum yani. Sen? Hiç ayrılmayalım ne olur.
Allah mesut etsin kızım.
Allah mesut etsin yenge.
Sağ ol.
Vallahi çok yakıştı ha. Güzel. Tebrik ederim sizi de.
Konukseverleriniz için çok teşekkürler. Cemil Bey, görüşmek üzere.
Ben de her şey için teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Hoşça kalın.
İyi akşamlar diliyorum.
Aa, babacığım olmuyor böyle. Parti daha yeni başlıyor. Siz neye gidiyorsunuz ki?
Ben düğünde oynayacağım kızım. <laughs> Hadi bakalım. Allah tamamına erdirsin. Ben yarın Yaslan'a dönüyorum. Hepinizi bekliyorum Yaslan'a, tamam mı? Bu mevsimde mükemmeldir oralar. Hadi bakalım.
Nasıl isterseniz babacığım.
Bana bak, eğer bu hayta seni üzerse hemen beni arayacaksın, tamam mı? <laughs> Hoşça kalınız.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hadi.
Fırat'cığım oğlum ben de sana mutluluklar diliyorum. Siz eğlenmenize bakın çocuklar. Denizciğim, Saimeler dışarıda bekliyor. Ben onları bize götüreyim. Erken uyanırsanız kahvaltıya gelin.
Yani söz vermeyeyim amca bu gece malum.
Biliyorum kızım benim, biliyorum. İyi geceler herkese tekrar.
Ya Cemil amca ya, siz gitmeden ben de şey yapsam. Ya bir konuşsak.
Konuşalım tabii oğlum.
Ya Allah'ın emri peygamberin...
Kavliyle.
Biliyorum, biliyorum. Kavliyle Deniz'i sizden istesem şimdi böyle vermezsiniz ki.
Veririm oğlum, veririm. Niye vermeyeyim ki?
Vallahi mı? <laughs> Ya.
Vallahi veririm.
Oldu kız, aldım al.
Yani amca böyle ayaküstü oldu ama işte can.
Olur, olur, olur canım kızım benim, olur. Niyet önemli. Bu arada ikinizden de kurtuluyorum artık. Bundan sonra kocalarınız uğraşsın sizinle. Damatlar, kızlarıma iyi bakın, beni üzmeyin. Tamam mı? İyi geceler herkese.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.